Günlerin metanetiyle sır oldun kalbimin derinliklerinde. Aldırmadım ne gidişine ne de düşüncelerimi katledişine. Sabır an kadar zamansızdı ama ben sonsuzluk kadar yaşadım seni hiç bitmemişçesine. Yıllardan sonra sustuklarımın vebali günah gibi boynumda şimdi. Her gece gözyaşlarıma karışıp temize çıkartma ne olur kendini. Biliyorum bir gün hesap soracak kalbine, yalnızlığım dil olup utanacak yere bakan yalancı gözlerin, aynalara bile bakmaya yüzün kalmayacak. Öyle ödeyeceksin ki ihanetinin bedelini, sevgisizliğe mahkum kalacaksın beni mahkum ettiğin gibi. Söylesene, şimdi sen tutabilir misin karşılıksız biriken acılarımı? Dokunabilir misin kahramanca cepleri boş beklentilerime? Öyle korkarsın ki ben olsam, devrilir bütün cümleler dilinde. Vurur ahım seni olmadık bir anda, hem ağlar hem korkarsın. Bir gün gelir bulur senin de ölüm. Cesaretin kalmaz artık. Tutamazsın zamanı en baştan. Yoktur artık başka zamanda başka aşk. Senin de sebebin olur benim gibi aşksızlık. Çok yoruldum artık zamanın içinde defalarca seni yaşamaktan. Sorup durdu ıslak gözlerim tenimde yoksun diye. Yine dokunuşların burnumda hasret misali. Kokmuyor baharda açan çiçekler eskisi gibi. Saatlerce hayaller kurduğumuz maviler de yok artık. Galiba vakti geldi artık sevgilim. Biliyorum, gölgemi tutamayacak kadar imkansızsın artık benim için. Varlığın çekebileceğim en son acı, bu da geçecek bir gün ve seni de unutacağım kendimi unuttuğum gibi. Anladım sevgilim. Zaman zamansızlığımdan intikam alıyor. Halbuki dilinden çıkacak bir susuşa, ben nice içi boş yalnızlıklara, uçurumlar topladım bir bilsen. Çok yollarda azalmıştık biz. Tam bitti derken hasret, sana kavuşmanın korkaklığı ile irkildim her gece. Her gelişinde sarılışların buz gibi, an bile eritemiyor gelişindeki soğukluğu. Aramızdaki mesafe nefes nefese kaçıyor yine uzaklara. Yine ben yanlış, yanlış yerde sabahlıyorum. Sen başka bir rüyadan uyanıyorsun. Güneş doğmuyor artık hayal pencereme.
Şimdi herkes kadar azaldık sevgilim. Yalnızlık kadar kalabalık değiliz artık. Vakti geldi artık sevgilim. Öyle bir tutun ki şimdi yüreğimden, korkutmasın bir daha sessizliğin o ürkütücü melodisi. İçi boş yalnızlık dokunmadan yüreğine, öyle bir kapat ki gözlerini, hadi tutun şimdi cesaretimin en ucundan. Bilirim sen kandıramazsın bekleyişlerini. Hadi bırak sen de kendini benim gibi dalgalara. Tutunan tek sen ol gözyaşlarıma. Korkma sevgilim, durulacak birazdan bu liman. Yalnızlık kadar karanlık değil inan bu deniz. Bırak şimdi kendini gözlerimin kıyısına. Kapattım ben gözlerimi, sonsuz mavilerde uyanacağız artık. Adı aşk olan, hadi sen de kapat gözlerini sonsuza dek. Hadi sen de kapat, hadi sen de kapat gözlerini sonsuza dek sevgilim. Sonsuza dek.